Merhaba arkadaşlar. Ee, bugün canlı yayınımız var ee, arkadaşlar. Kaçta? Ee, saat on sekizde yani altıda ee, Twitch üzerinde.
Canlı yayın.
Heh, arkadaşım da var. Onu bir an unuttum. Ee, arkadaşlar e, şurada Bora ile Minecraft yazmayacak. Ee, burada işte Unturned macerası falan yok.
Burada canlı yayın yazacağım.
Unturned macerası falan yazar. Ee, aha, Unturned falan çekeriz.
Yani Anton'u çekeceğiz.
Ee, arkadaşlar e, saat kaçta?
Ne çekiyorum?
on sekizde yani altıda e, canlı yayınımız var arkadaşlar.
Yani altı.
Başka ne diyeyim?
Gelmeyi unutmayın.
Gelmeyi unutmayın da. Canlı yayında görüşmek üzere arkadaşlar. Ee, hep herkesi görmek istiyoruz arkadaşlar.
Hoşçakalın.
Ee, ilk canlı yayınımız bu. Yani ka- kalitesi yüksek olmasını istiyorum ben. Ee,
Oğlum ilk canlı yayın değil ki lan, bir tane daha çekmiştim.
bak e, ben yanımda konuşan insanın da e, kanalını tanıtayım. Dur. Nerede? He, şu. Şu şahıs. Bak kanalımızda neler var koymuş bak. Şöyle G T A beş hack nasıl olunur ben de öğrendim artık.
Nasıl?
<laughs> Ama neden?
He, ama olmuyor, üşeniyor.
Hayır, üşenmiyorum. Al bu banlandı.
O yerim yok.
<laughs> Banlandı ya. yedi gün banlandı. Ondan sonra o kadar arkadaşlar. Herkes canlı yayında görmek istiyoruz arkadaşlar. Canlı yayında, canlı yayında görüşürüz arkadaşlar.
Hoşçakalın.
Ee, hoşça kalın.